Oyun Sesleri kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Simply Magic kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu üçüncü defa çekiyorum bu bölümü çekmeye çalışıyorum. Yoruldum artık. İlk videoda Witcher'e girmiştim birazcık. Witcher'de Candelabra ve Chalice yapmıştım. Yani Chalice'in yapımı şu şekilde kolay. Ve bu arada şunu yapmaya çalışmıştım. Bunu yapmış. Bu bize sıkıntı çıkarttı ondan dolayı. Candelara'da şu şekilde kolay bir yapım var zaten. Artana falan bunlar vardı. İkinci bir altar yaptım. Gerekiyordu çünkü. Hazırlık yapacaktık ama maalesef onu kullanamadan nanay oldu. İkinci videoda ise tam olarak video çekmedim. Giriş yaptım ve girişte hemen patladım direkt 3. 5. dakikada. Botaniğe girecektik ama botaniğe girmek için, devam etmek için sadece şu görevi yapabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz. Şunu yapabiliyoruz. Dediğim gibi ama bunu yapmamız yani biraz dert. Ve şunu yapamıyoruz arkadaşlar. Bacon istiyor bizden ve Bacon da bildiğiniz gibi Nether Star istiyor. Yoksa geri kalan da hiçbir sıkıntı yok. Geri kalanı basit artık bizim için. Ki bunu yapsak direkt 3 terastil veriyormuş. Bunun yapmamızın tek sebebi bir tane yaparız. Burada da yani kürek nerede? Kürek yok. Kürek olsa kürek yapacağım. Şimdi en az iki tane gerekiyor orada. Terastil. Bu da bize demek oluyor ki iki tane, hatta tam dolu şey. Ki ikisi de şu an neredeyse tam dolu. Yapabiliriz. Gösterebiliriz. O yüzden biz şimdiden direkt girişelim. Şimdi şu görevi yapayım. Kurtulalım. Bunların tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani Pixie Dust gerekiyor. Mana Pearl açacağız, atacağız şeye. Sonra bir şey Mana Steel Ingot gerekiyor ve Rune of Earth gerekiyor. Rune of Earth yapmamıza gerek yok. Bir tane şurada varmış. Şurada çıktı. Şimdi bir Pixie Dust var mı diye bakayım şurada. Yoksa Mana Pearl alacağız. Bir tane bunu alacağız ve ben oyun sesini yine kısmışım. Bunu bir daha açacağız. Bu mana yiyebildiğiniz gibi. Bunu direkt kıracağım buradan. Kapatacağım direkt. Bakalım ne kadar manamız gitmiş. Yani sürekli kullanmadığımız sürece sıkıntı yok. Geri kalanı benim çok da umurumda değil. Hemen şunu Receive'sı yapalım. Ve görev bu kadardı. Tam olarak ne işe yaradığını da bilmiyoruz. Görev.
Bunu sizle birlikte yapacağım. Nasıl? Hadi ya, yanlış çizmişim, neyse. Fazla bakmayayım, ikimiz pert çünkü. Simetrik olmayan görsel olunca. Ama fazla yemeyelim. Çok yedik. Şimdi More Bubbles and Rods. Buradan hani bir tane yapsam yeter galiba. Şuradan hemen ünlem bot ünlem bota bota niye? Ve ben galiba portalı kapattığıma pişman olacağım. Şimdi Elementium Shovel istemiyor galiba. Bunlar kova istiyor. Bunlar şey. Tamam. Kristal yay vardı. Kristal yaya bir bakalım hemen. Şurada kristal bow. Mana infused string istiyor. Kolay. Dragonstone gerekiyor. What the... Nasıl yapmıştık biz bunu? Mob spawner bu değildi. Nasıl yapmıştık biz Dragon? Neydi o? Materyaller nerede? Bu değil. Şuradan hemen. Bulmam lazım bunu ya. Bunun sayfa atlama yeri yok mu? Natural updates. Yapma ya. Çünkü ben canım çok az uç gibi hala yemek vermeyi unuttum ya. Bu Dragonstone'u biz nereden almıştık ya? Yapımını da göstermiyor arkadaş. Ring of the Acer diyor. Bunları da yapamıyoruz zaten. Neymiş? Bubble Case. Bu ne işe yarıyor? Burada bir görevimiz var mı bizim? Yapmışız. More Bubbles and Road. Flare Chakram, Star Scaler. Star Killer. Bakalım öyle bir araştıralım. Shield takılalım bu bölümde madem. Niye? Olmasın. Star Scaler nerede? Bu Elementium Sword. İçeriyor.
Gereksiz. Rod of the Highlights istiyor. Pixie Dust, Rhino Fire. Geç bunu. Great Fairy Ring Element. Çok güzel. Elementium yapacağız galiba. Şu Dragonstone'u nasıl yapıldığını bir öğrensek. Ben bunu önceki bölümlerde büyük ihtimal yaptım. Ve ben nasıl yapıldığını unuttum. Ama neden unuttum işte. Hah, şuradaymış. Evet, bu daha zormuş. Dice of Fate. Geç. Bizlik değil bu en son görev. Kurtulamayacağız galiba. Altı atak diyor. Kılıca ihtiyacım yok. Kazmaya ihtiyacım yok. Aslında bunların hiçbirine ihtiyacım yok ya. Hani ne yapabilirim ki en uygun? Dreamwood Twig yapacağız. Ya en uygunu bu olur galiba. Rod of the Bifrost. En uygunu bu olur gibime geliyor. Başka ne istiyor? Rod of the Shaded mesela. Bucket. Great Fairy Ring. Yani yapacak bir şey yok. Aç bunu. Bunu fazla mı attım? Yok, tamam. Üretmeye devam ki şuralar. Bir 10 tane atalım içine. 5 tane verdi. Çünkü 2 tane bir tane veriyordu, doğru. Dreamwood içinde. Şundan da bir 10 tane daha attık mı? Güzel. Hatta 2 tane yapmamız ya yap gitsin, ne olacak? Bir tane kürek yap, ne olacak? Bir deneyelim nasılmış. Yani fena değil. Kalsın orada. Saymadı mı? O zaman bir tane daha istiyor. Sheep yapayım onunla da. Sheep mi shear mi artık neyse. Shears.
Sen bana şaka yapma. Malzemem gitti benim. Dek geç ya da kürek. Hadi biraz daha hızlı. Bu görev kitapçı neymiş ya? Şimdi ben gerçekten de işe yaramayan iki şey vardı ve onu mu yaptım ben? Ciddi ciddi. İşe yaramayan iki tane malzeme vardı ve ben onu yaptım. Allah'ım ya. İki tane daha kaldı, dört tane var. Ya bunu bana niye göstermiyorsun mesela sen? Şunu da atla. Gel buraya. O bow'u da yapacağım ben. Hatta üçü de gerekiyordu. Gel. Üçüncüsü. Bir tane de şundan gerekiyordu. Sanırım bitti. Bitmedi. Bitemedi. Tık tık. Tırık. Bal. Crystal Ball. Open. Gördüm. Sen ben. Neyse malzememiz olmuş oldu. Ne verdim? Sen. Sen cidden çok gerekli şeyler veriyorsun ya. Yapma böyle kendine. Buraya gidiyor. Burada Terra Tools diyor. Kürek yok. İki tane Terra Blade yapacağız mecburen. Mecburen. Onun içinde ne gerekiyordu? İki tane bundan, iki tane bundan. İki tane bundan. Başka bir şey gerekiyor mu Terra için? Terra Steel için başka ne gerekiyordu? Ya sen çok şakacı bir şeysin ya. Bunlar gerekiyordu. Başka bir şey gerekmiyordu ya.
Başka bir de toz mu gerekiyordu? Tamam, gördü. Hah, şimdi oldu. Sen gel bakayım aslan. Hatta bir şey diyeyim mi? Gerek yok ki buna. Korktum lan. Sen gel. Gördün mü sen? Tık. Gel. Bunda yarım yok mu? Bunda yarım yok. Bunda niye yarım yok? Şu açık. Kır lan. Hayvan ya. Ne yapacağız şimdi? Kaldık böyle. Mana da bitti. Oğlum çok sömürüyor bu ya. Neyse. Devam edemeyeceğiz Botania'da bu kısmı zaman. Ben başka ne yapacağız? Bu bölüm böyle sıkıcı geçti ama fazla gezip tozamıyorum da hani. Wither'ı kessek desek hani malzemeyi bulma sorun değil de şu an hani şey değiliz. Wither'ı kesebilecek güçte değiliz. Hop. Crush. Aha, vermedi lan. Blood Magic'te bir zırh var mı? Blood Magic desek bir zırh verse bize. Bound Helmet diyor. Yapılmıyor. Extreme Max Health. Water Omega yapılabilir. Tamamen bossları Sencin boss'a çevirebiliriz. Ya burada zırh ve silah yapmamız lazım. Açıkçası ben hangi zırhlar hangi silahlar var bilmiyorum da şu silah iyi gibi mi geliyor bana. Nerede görmüştüm ben onu?
Değil, bunlar değil. Bundan mıydı ya, başka bir moddan mıydı acaba? Şöyle bir gidelim. Burada yok. Hani Sword diyelim. Sword of Zephyr nasıl bir şey olur acaba? Yani Sword of the Barbarian. Bu Aura Cascade'in zaten Second degree diyor. Element degree falan diyor da buraya gelene kadar. Ve Ars Magica 2'de Binding Catalyst Sword diyor. Bu sanırım Bound Sword. Yani bu yapılabilir. Bu hiçbir şey sorun değil. Chameleon Sword var. Thaumium Sword var. Başka bir şey yok. Mesela bu nasıl diye geçiyor? Blade diye geçiyor. Blade yazarsak, yazabilirsek tabii ki. Blade yazarsak. Şu var. Corrupted. Corrupted için de şu soru. Şu bu da bulunur. Warp 2 diyor. Bunlar yok. Shift info. Sanırım en tehlikelisi bu olur bizim için. Şimdi hazır azaltmamız var üstümüzde birazcık. Yorumlarda yazmanızı çok isterim için arkadaşlar. Şeye düştüm biraz. Belirsizliğe düştüm. Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Modlar üzerinden ilerlemek istiyordum ama modlar da pek bana yardımcı olmuyor açıkçası. Şu noktada. Ve onca emekle biriktirdiğim manalarım puf oldu gitti. Yani biraz bölümü uzatıp şeye bak, Mysticraft'a bakabiliriz. Unlinked League Book. Unlinked League Book yapacağız. Bunun yapımı kolaydı ya. Bunun yapımını ben hatırlıyorum. Neredeydi o? Şu masayı kullanacağız. Bu değil, şu. Buraya ink bırakacağız. Bu ink içinde bize öncelikle bize ink lazım. Şu lazım. Bir de Şunu vereceğim. Bunun içine bu inki boşaltacağız. Artık nasıl yapabiliyorsak onu bilmiyorum tam da. Şöyle gidelim hemen masanın yanına. Ki eğer buna gidecek olursak bu bizi bitirecek. Haberiniz olsun. Canımızın yandığı kısım başlayacaktır burada. Neydi mesela? Scribing Tools yazarsak belki çıkar. Shadowing Feather. Bir bakalım bakalım. Şurada ne var? Oo, ne oluyor şu an? Bu gerçekten güçlü bir şeymiş bu arada. Inscription Table Tier 2 Upgrade. Feather Chalk. Bundan var bizde. Carpet falan da var. Ben niye böyle uğraşıyorum? Direkt şuradan Mystic Craft yazarsam aynen şu Ink Vial gerekiyor. Ink Vial içinde. Tamam. Bir bucket su gerek. Başka bir şey gerek değil ki. Her şeyimiz tamam. Şuradan gidip bir tane engel ettim de yapamadım. Tamam. Bir tane daha ink alacağız. Videoyu uzun yapacağım. Bunu kesmiyorum bu videoyu. Bu videoyu kesmeyeceğim. Canım istedi. Üşendi demeyeyim de desenize. Ay ay. <clears throat> Fazla bağıramıyorum. Gece şu an. İlk vial'ı yaptık. Şimdi bundan bir sürü yapacağım ben video dışında. Çünkü bir sürü lazım olacak. Mesela buraya bunu attık. Buraya bu geçti. Burada page bulduk biz. Page Dark Moon diyor. Kitaba ihtiyacımız olacak. Buraya kitap lazım da kitap var mıydı ki? Kapalı kitabımız var. Buraya kitap koyacağız. Şimdi bunun olayı şu. Pardon. Link panel lazım da link panelde nasıl yapılıyor hiç hatırlamıyorum ki. Blank page yapılması lazım. Cidden bunların hiç yapımı yok mu? Göstermeyecek misiniz bana bunlar nasıl yapılacak?
Bunu yapsak gerisi gelecek de. İyi tamam, o zaman diğer bölümde Mystcraft'la devam edelim arkadaşlar. Bu bölümde kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.